Samandıra'dan yazan bir hanım kardeşim de iki zuhurat nakletmiş. <clears throat> Hocam ben sizinle alakalı iki tane zuhurat gördüm. Birincisi ilk zamanlarda sizin içeri girmenize sebep olan acaba kimdi, kimlerdi diye düşünüyordum. O anda şeytanı tavaf eden takım elbiseli adamlar gördüm. Aman Allah'ım bunlar ne yapıyor dedim. Bakışımı biraz çevirdim ki, tekrar yazmış, bunlar ne yapıyor dedim. Bakışımı biraz çevirdim ki ne göreyim? 4 tane cübbeli sarıklı adam bu şeytanı tavaf edenlerin son safında onlarla kol kola girmiş. Onların içlerine girerek onlarla tavaf ediyorlar. İkincisinde ise Kabe'deydik. Müthiş bir kalabalık var. Herkes Kabe'ye dönmüş fakat yolundan gitmeyen şeyin ne olduğunu bilemiyoruz. Bunun düzelmesi için dua etmeye başlıyoruz. Dua herkesten değil ama bazı insanlardan beyaz bir duman olarak yükseliyor. Fakat duman, yani duamız çok cılız. Sağ tarafta biri var. Biz dua edince o da başlıyor dua etmeye. Bizim dualarımız onunkine karışıyor. Onun duası ise çok güçlü. Kabe'yi dolaşıyor. Bir anda kendimi o dumanın içerisinde buluyorum. Kabe'yi dolaştık. Cemaatin üstüne doğru ilerlerken dualar insan, dualar insan desen insan değil. Kuş desen kuş değil. Garip, garip, ne olduğunu çözemediğim bir takım varlıklar oldu. Müthiş bir hızla Kabe'ye dönmüş ama dua etmemiş olan insanların üstüne doğru gidiyorduk. Çok dehşetli bir görüntüydü. Bu zuhurat da diğeri gibi rabıtamda oldu. Bunu gördüğümde şunu düşünüyordum. Seyidimiz o haftaki sohbette yapılan bedduada sadece haksızlığı yapan değil, bela bütün, bütün millete vurur demişti. Ben de çok korkmuş ve çok etkilenmiştim. Evet, bu zuhurat da düşündürücü. Rabbim İslam kisvesindeki münafıklardan, kuzu postuna bürünmüş kurtlardan, bu hizmetleri engellemek isteyen ajanlardan ve casuslardan bizleri muhafaza eylesin. Amin. Duası müstecab olan safa ve vefa ehline Rabbim bizleri ilhak eylesin. Amin.